5, 4, 6, 4, 7, 4. Aynı. Hazır. Kaldır ayağı. O kolu da kaldır. Biraz daha. Evet, lastikler dizlerin üstünde. Biraz bu tarafa gel. Bu sıra buraya. Hazır. Başla.
Hocası herhalde hocam. Benim değil ama.
Mustafa Aydemir, Galip Demirel Ortaokulu Spor Kulübü voleybol takımının baş antrenörüyüm. Takımımız Türkiye Voleybol Federasyonu 2. Ligi 16. grupta mücadele etmekte. Şimdiye kadar 13 müsabaka oynadık. 13 müsabakadan galip ayrıldık. Şu anda Malatya'nın ilk ve tek kadın voleybol takımını temsil etmekteyiz. Güzel bir oluşum, yeni bir oluşum, yeni kurulan ve hızlı giden bir takımız. Hedefimiz 1. Lige yükselmek. İlimizde büyük bir heyecan var voleybol adına. Şu anda altyapılarımızda çok yüksek bir katılım söz konusu. Her maçta yoğun bir taraftarla beraber oynuyoruz aslında. Buradan da bize destek veren tüm taraftarlara çok teşekkür ederiz. Malatya'nın kanayan yarası demektense uzun süre çektiği bir hasretti. Biz de bu hasreti gidermenin peşindeyiz. Çok güzel bir destek var. Genel olarak öncelikle ben yöneticilerime, sporcularımıza çok teşekkür ederim. Akabinde de Malatya kamuoyuna verdiği desteklerden dolayı da çok çok teşekkür ederim.
Ebru Öztürk, Ordu'da başladım voleybola. 15 senedir oynuyorum. Malatya ile anlaştım bu sene. Geçen sezon Manisa'daydım. Bu sezon güzel bir yapılanma oldu burada. Taraftarımız da işin içine girerek şu an 12'de 12 yaptık. Playoff'u garantiledik. Birinci lig parolasıyla çıktık bu yola. İlkini gerçekleştirdik. Yapılan takviyelerle de birinci lige çıkmak istiyoruz. Güzel bir atmosfer oldu Malatya'da. İnsanlar da ilgi gösterdi. Bu şekilde.
Zehra Nur Şimşek, Elazığ'da voleybola başladım. 18 yıldır voleybol oynuyorum.
Ya Malatya'ya bu sene transfer oldum. Çok güzel bir başlangıcın içerisinde bulunduk. Hedefimiz birincilik. İlk hedefimizi tamamladık. Umarım birincilik hedefimizi de tamamlayacağız. Çok sıkı bir destek görüyoruz. Başkanlarımızdan, sponsorlarımızdan ve halkımızdan ciddi derecede bir destek görüyoruz. Daha çok da desteklerini <laughs> bekliyoruz. Burada güzel bir yapılandırma var ve bunu daha çok ilerletmek istiyoruz.
Mesut Karabulut, Vali Galip Demirel Spor Kulübü Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda da takımın ana sponsoruyuz. Takımımız bu yıl çok güzel bir ikincilik haberiyle başladığımız bu yolda şu ana kadar başta yapmış olduğumuz 6 tane dış transfer, 5 tane de iç transfer, yani Malatyalı kızlarımız olarak bu sezona başladık ve şu anda çıktığımız yolda 12'de 12 yapıp takımı en iyi durumda, en iyi şekilde de şu anda yönetiyoruz ve playoff'larımız yakın, 1,5 aya kadar playoff'larımız var. Playoff'larımızda hedef birincilik. Bununla alakalı 4 tane daha sporcu transferimiz var. Bu hafta 2 gün içinde bitiriyoruz onları da. Onlarla beraber birinciliğe çıkıp Malatya'da kadın voleybolunu birinci ligde ilerletip daha sonraki yıllarda da inşallah Sultanlar Ligi hedeflerimiz var. Bununla alakalı da Malatya'daki iş adamlarımızın hem desteklerini hem de maçlarda statta olmalarını, tüm halkımızın statta olmalarını diliyoruz. Ben tüm yönetimime, tüm sporcularıma, tüm hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte başarıyı kucaklayacağımıza da inanıyorum. Türkiye'de kadın voleybolu Mehmet Akif Üstündağ Federasyon Başkanımızla beraber, kendisi de Malatyalı olur. Onunla beraber Türkiye'de kadın voleybolu çok ön plana çıktı. Şu anda da dünya sıralamasında en ön sıralarda olan voleybolda kadın takımımız var. Ve bunlar bizi aslında bu olaylar bizleri Malatya'da, Türkiye'de var, Malatya'da niçin yok sorusunu bize sordu ve biz de buna karşılık olarak böyle bir kulübümüzü 2021'de başladığımız, bu çıktığımız bu yolda daha önce amatör ligde, şu anda da ikinci lig profesyonel ligde gidiyoruz ve Türkiye'de kadın voleybolunun bu kadar iyiye gitmesinin bence Türk kadınının çok başarılı olduğunu ve daha ileriye fırsatlar verildiği zaman daha ileriye gideceğini düşünüyorum ben.